Mali olan kongresindeyiz. Bugün altı yüz otuz dokuz Eskişehirspor Kongre üyesi Hazirun listesinde bulunuyor. Ee, salt çoğunluk için üç yüz yirmi kongre üyesinin salona gelmesi gerekiyordu. Ancak <clears throat> şu an yirmi kongre üyemiz salona gelip imza attı. Ee, bu yüzden kongremiz on dört Haziran tarihine ertelenmiş bulunmaktadır.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Evet, Eskişehirspor Kulüp Başkanı Ulaş Şentok da burada. Başkanım, sizleri de alalım.
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun, iyiyiz başkanım. Bir kongre yine klasikleşmiş olan bir senaryo aslında, tablo. Yine kongremiz ertelendi.
Evet, maalesef e, alışkanlık haline getirdiğimiz kongre üyelerimize, bizlerin de belki bunda payı vardır. İlk, e, ilk oturumda çoğunluk sağlanmadı. Kongremiz hem Mali Genel Kurulumuz hem olağanüstü, e, olağan seçimli Genel Kurulumuz on dört Haziran tarihinde gerçekleştireceğiz inşallah.
İnşallah. Başkanım, tabii camianın merak ettiği birçok konu var. Sizi de hazır yakalamışken bunları sormamız da gerekiyor. Aday mısınız başkanım on dört Haziran'daki genel kurulda?
iki Haziran iki bin yirmi dört yılında, e, şehrin ileri gelenlerinin teveccühleriyle, e, ben ve arkadaşlarım göreve geldik. Böyle bir ortam oluştuktan sonra, e, tabii ki bu oturup düşünülecek bir şeydir. E, ama, e, şu an için böyle bir gelişme olmadı. Ama on dört Haziran'a kadar ne olur? Eskişehirspor için hayırlısı neyse o olsun.
Anladım. Başkanım, peki başkan adayları sürekli görüşüyor, yani konuşuluyor, kamuoyuna geliyor ama resmi bir açıklama da yok. Sizin kulağınıza gelen ya da sizinle görüşen, görüşmek isteyen herhangi bir aday ya da herhangi bir yönetici falan var mı?
Hiç, hiç kimseden bu şek-, bu şekilde bir talep gelmedi bana. Böyle bir görüşmem de olmadı açıkçası.
Peki başkanım, tabii e, futbolcularla da e, geleceği merak ediliyor.
Evet.
Sizin bir e, futbolcularla görüşmeniz oldu mu? Kongreyi bekle dediğiniz duyuluyor sürekli kongreden sonra. E, yani kongreye kadar bekleyin diye haberler de yapılıyor tabii.
Yani açıkçası o tarzda da bir görüşmemiz de olmadı. Ama tabii, e, şampiyonluk yaşamış futbolcularımız var. E, iyi bir kadroydu. Tabii günün sonunda, e, profesyonel sözleşmeleri olmadığı için şu anda da herkes serbest. Geçtiğimiz sene başındaki durum neyse o yine bu durum devam ediyor. Ama dediğim gibi herhalde belirleyici olan on dört Haziran'daki kongremiz olacak.
Başkanım, on dört Haziran'da e, herkes sizin konuşmanızı merak ediyor ama öncesinde bir fragman verebilir misiniz? Bir, e, camia da çünkü şampiyonluk kutlamasından sonra e, hiç kimseden ses çıkmadı. Başta sizden, herkes sizin açıklamanızı bekliyordu. E, herkesten bir ses çıkıyor ama Ulaş Şentok sürekli sessiz kalındı e, gibi bir intiba var. Siz buna katılıyor musunuz ya da camiaya söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Bu çok açık, çok açıkça hani, e, her birimizle de konuştuğumuzda aynı şeyi söyledik. Ben ve ekip arkadaşlarım.
Bu görev için tekrardan bir şehirde birliktelik olur, beraberlik olur, e, görev yapmanız, devam etmeniz e, uygundur denirse biz o zaman da görevden kaçmayız. Yine görevden kaçmayız. Ama tabii e, bunlar kongrede konuşulacak şeyler. Tabii sessizliğimizin e, büyük bir kısmında öncelikle şampiyonluğumuzu gölgede bırakacak veya şampiyonluk kutlamalarımızı gölgede bırakacak, e, gölgede bırakmak da değil, daha çok konuşulmaması adına bizim için en önemli şey bu sene şampiyonluktu. Şampiyon da olduk. Çok da güzel de bir kutlama da yaptık. Ee, şehirde birazcık şehrin de bu havayı da yaşaması gerekiyordu. Yani sessizlikten de kastımız açıkçası yine her seferinde söylediğim gibi sadece bizlik bir şey değil. Şampiyon nasıl olunacağını e, biliyoruz artık. Şehir birliktelik ve beraberlik içerisinde olursa ancak şampiyonluk olur. Ee, başarılar bu şekilde gelir. Sürdürülebilirlik bu şekilde devam eder. Ee, bu şartlar oluşur. Biz oluruz, başkası olur. Bunu bilemeyiz. Ee, ama dediğim gibi bu bizim e, tek başımıza devam edelim diyebileceğimiz bir şey de değil. Bununla ilgili şehrin e, önde gelenlerin tekrardan e, bir araya gelirler mi, e, bir şey işaret edilir mi bilemiyorum ama dediğim gibi biz de on dört Haziran'ı bekleyip göreceğiz hep birlikte. Ben teşekkür ederim.
Var mı sorunuz?
Sayın Başkan, şirketleşme konusunda çok fazla konuşulan e, konular var.
Evet.
Sizin yorumunuz nedir? Şirketleşmek mümkün mü?
Yani e, şirketleşmeyle ilgili tabii ki e, herkesin bir ağzında bir şirketleşme lafı var ama bunun bir hukuki ve kanuni bir altyapısı da var. Ee, yani bununla ilgili e, biraz daha konuya vakıf olan e, Sayın Genel Sekreterimiz Yusuf Bey, siz e, kısa bir açıklama <laughs> yaparsanız, e, hem bir hukukçu olarak hem de Genel Sekreterimiz.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhabalar, herkese kolay gelsin diyorum öncelikle. Ee, yani şirketleşme tabii ki belli bir süredir herkesin gündeminde. Fakat şöyle, işin hukuki altyapısı anlamında bizim öncelikle tüzüğümüz, daha sonra spor kulüpleri kanunu, daha sonra da federasyon talimatnamesi gereği şirketleşme konusundaki temel yetki genel kurulumuza ait. Bu konuda bu, bunun konuşulacağı yer genel kurulumuz. Şirketleşme konusunda e, herhangi bir plan olan birisi varsa planı A'dan Z'ye komple e, yapıp hazırlayıp ne şekilde şirketleşeceği, şirketin ana sözleşmesinin nasıl olacağı, sermayenin nasıl dağıtılacağı, hisselerin nasıl olacağı, bunların hepsini bir araya getirip genel kurulun teveccühüne sunması lazım. Genel kurulda bunun tartışılması ve genel kuruldan bunun onayının alınması lazım. Bu şekilde ancak olabilir. Aynı zamanda şirketleşmenin de getireceği belli handikaplar var. Onu da dikkatlice düşünmek gerekir. En basitinden Türk Ticaret Kanunu'na tabi bir e, şirket olduğunuzda herhangi bir alacaklı, sizin borçlu olduğunuz herhangi bir alacaklı şirketin iflasını isteyebilir.
Bunların dikkatlice değerlendirilmesi lazım.
Bununla ilgili en başta sermayenin bulunuyor olması lazım. Yani bu bugünün konusu da değil. Yani bu şehirde yirmi beş yıldır şirketleşme, şirketleşme konuşuluyor. Yani e, dünden bugüne değişen bir şey yok açıkçası. Yani bunun e, dediğimiz gibi e, avukat beyin de söylediği gibi bir hukuki, ikincisi de e, sermayenin bulunması en önemli şartlardan birisi. Bizim e, yönetim kurulunun şirketleşmeyle ilgili alabileceği bir karar yok. Dediği gibi avukatımızın da yetki genel kuruldadır. Yani öyle bir niyeti olan birisi olabilir, e, gelebilir, genel kurula bunları sunar. Biz yönetim kurulu olarak bunun genel kurula getirilmesini sağlarız. Ama oradan sonra e, yönetim kurulunun veya bizim veya başka herhangi bir yönetim kurulunun alabileceği bir karar değil. Burada yetki genel kurulda.
Efendim, şampiyonluk sonrasında futbolculara prim ödemesi yapıldı mı şampiyonluk?
Hayır, şampiyonluk primiyle alakalı bir şampiyonluk prim ödemesi yapılmadı. E, bir prim borcumuz bulunmamakta ama. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Hepinize teşekkür ediyorum. on dört Haziran'da görüşmek üzere.
Sağ olun başkanım.
Ayaklarınıza sağlık. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.